Oğluk oğluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Ankara'dan Kudüs'e, direnişe bir selam. Ankara'dan Kudüs'e, Müslüman, uyuma, kardeşine sahip çık. Allahu Ekber. Direnişe devam, Hamas'a selam.
Gel çevik buraya, çevik ya.
Gel gel gel, devam et, gel.
Biraderim yapma bunu.
Arkadaşlar geri geliyoruz.
Ayırmaya geliyorum benim gözüme. Geçen sefer de aynısı. Gel arkaya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lütfen buyurun.
Ya ben bezimi atacağım hacı abi.
Babacığım bir gel bir görüştüreyim diyorum ya.
Onlar gidiyorlar.
Arkadaşlar
Bekleyin şurada, bekleyin bekleyin.
Burayı boşalt.
Çek bezini.
Grubunu yoldan al bak.
4 tane 5 tane
Ne? Şu grubu yoldan çekin. Hadi. Yoldan alır mısın grubu? Lütfen diyorum.
Attıracak mı?
Bakın bizim öyle bir yetkimiz yok.
Yetkin yoksa bırak bizi geçelim atalım.
Sen şu grubunu yoldan alır mısın lütfen?
Sen de bekleme, biz de bekleme. Gidelim atalım, çıkalım gidelim.
Yoldan çekilelim.
Arkadaşlar
İsrail Ankara'dan defol.
Kısmı şu anda 3 tane ayrı davadan yargılanıyoruz. Biz bu bebek bezlerini oraya bir şekilde atacağız. Yani atacağız biz bunu. Biz bunu atacağız.
Ne yapalım abi? Alalım.
Sakin ol, geç geri geç. Sakin. Ajanslara rutin haber olarak düşmenin ötesinde maalesef başka bir anlam ifade etmemektedir. Gazze'de dünyanın gözleri önünde canlı yayınlar eşliğinde katliam yapan ve herhangi bir tepki görmeyen İsrail terör şebekesi bu durumdan aldığı cesaretle yeni yerleşim birimleri inşa etme bahanesi adı altında mazlum Filistin halkına ait toprakları gasp etmekte, evleri, tarlaları ve ticaret alanlarını yerle bir etmektedir. Azgınlığına son olarak ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa kompleksine taciz, ibadete kapatma ve nihayetinde kirli çizmeleriyle Aksa'nın içine girerek işgal, ibadethaneyi tahrip etme, mihrabı çiğneme ve Kur'an-ı Kerimleri etrafa savurma alçaklığı ve kışkırtması ile devam etmiştir.
Kudüs'e selam, direnişe devam. Kudüs'e selam, direnişe devam.
Şüphe yoktur ki İsrail'in bu cesareti halkı Müslüman olan ülkelerin birbirleriyle olan rekabetlerinden ve Müslüman olan ülkelerin çekişmelerinden, Müslümanlar arasındaki çekişmelerden yaşanmaktadır. Özellikle halkı Müslüman olan ülkelerde yönetici sıfatını taşıyan fakat küresel emperyalist devletlerin valisi olmaktan öte bir icraat içerisine girmeyen yöneticilerin varlığı ve her ne olursa olsun iktidarda kalma hırsları maalesef bu çekişmeleri daha da bir derinleştirmektedir. Bizler buradan seslenerek diyoruz ki, ey İslam ümmeti, dünyevi hırslarınızı, cemaat ve cemiyet taassuplarınızı bir kenara bırakarak yüzünüzü Mekke ve Kudüs'e dönün. Mescid-i Aksa davası sadece onurlu Filistin halkının davası değil, tüm İslam ümmetinin davasıdır. Şu an iktidarıyla muhalefetiyle, sözün ve yaptırımın sahibi siyasiler, gelin ve şu an karşımızda duran işgalci terörist yapı Siyonist İsrail bayraklarının topraklarımızda dalgalanması zilletine son verin. Biz gücümüz nispetinde her yer ve her platformda bu davanın takipçisi olmaya devam edeceğimizi yeniden buradan tüm kamuoyuna deklare ediyoruz.